Aa, kim gelmiş bizim kapımıza? Pardon, siz kimsiniz? Aa, kimmiş bu böyle? Aa, dur bakayım. Aa, buyurun. Teşekkür ederim. Evet. Kaç para, ben size ısmarlamıştım.
3 para.
Para dediniz?
3 para.
3 para. Tamam, hemen getiriyorum 3 paranızı. Teşekkür ederim Alaz Bey. Ay. Ne kadar kibarsınız. Çok teşekkür ederim. Arabanız da çok güzelmiş.
Burasını kapatın.
Tamam, kapatayım. Tekrar görüşelim lütfen. <laughs> Yerim ben anne. Evet, güzel bir Anneler Günü videomuz. Hepimize afiyet olsun. Anneme nazar değdi. Mayonezler üzerine döküldü.
Babanın yelekini ne yaptın?
<laughs> Yıkayacağım babanın yeleğini, ne yapayım anneannem.
Olsun anneciğim, yıkarız, ne olacak? Maymuncuk. <laughs> Evet, babamız da etlerle geldi. Anneler Günü'ne keyifli bir yemek.
Hallettim senin yeleği de annem, şimdi yıkayacağım.
Afiyet.
Mayonez.
Bal şeker olsun.
Makineye atarız ama sıcak.
Makine yıkıyor. Hiç problem yok.
Yıkıyor anneciğim. Bir de role verir misin daha birazcık bana? Sonrasında
Allah Alaz Bey'e bak sen. Heh. Afiyet olsun paşam.
Hadi Bülent sen de otur evlat.
Gel annem gel.
Kızdım ama.
Gel kuzum buraya.
Niye bak?
Bakalım sonra bak tabağındakini yesin de sonra çakacak bana.
Güzel Allah'ım şeye bak muhabbete.
Izgaraya koyabilirsiniz sıcak ekmek isterseniz.
Sağ ol evlat. Sen bana getiriyorsun da sen.
Nereye götürüyorum?
Kimle tamir edeceksin anneciğim onu?
Dedeyle.
Anne ben.
Vereceğim.
Gel annem gel.
Tamam sağ ol.
Başka kim ister?
Kıyamam ben sana, dondun gel.
Şahin.
Başka kim ister bundan?
E ben de isterim. Gel isterim ben. Dur. Anneanneye de ver bakalım da barışalım. Yıldızımız barışsın.
Ay, çok şeker.
Hadi götürdüm götürdüm. Hadi anneannem hadi anneannem.
Birazcık da bundan.
Birazcık da ondan anneannem.
Oyun olunca bak nasıl bayılıyor benim paşa.
Teşekkür ederim anneanneciğim. Aferin benim çocuğuma.
Aferin.
Dede.
Dedesini düşünüyor.
Dede kendine
Anneannesini de düşünüyor.
Ötekini neyle tamir edeceksin Alaz?
de bundan.
Ötekileri neyle tamir edeceksin annem?
Tamir mi? Tamir çantası var.
Yarın ya bozacağız ya yapacağız değil mi Alaz?
Tabii tabii.
Tamam evlat.
Ne evlatı? Ben evlat mıyım?
Allah yarabbim. Ne evlatı, ben evlat mıyım?
Artist. Evlatsın tabii.
Tabii evlatsın. Nesin sen? Kuzum.
Nesin sen, dedenin neyisin?
Kuzusu.
Sen dedenin neyisin?
O sen nasıl derdin Cale dayına?
Bir dakika bir dakika dur dur dur. Sen dedenin Emin müsaade et.
Nesisin?
Sen dedenin neyisin oğlum?
Bilmiyor ki. Senin?
Dedeyi ne kadar seviyorsun sen, göster bir bakalım.
Sıcakmış.
Ha?
Uf yancan mübarek adam yancan.
Yandın mı? Aşkım dur.
Göster bakalım.
Al bunu git.
Baba şu şeyi alsın ya.
Al tepsiyi çek.
Tamam evlat.
Alaz Usta.
Allah usta bu vallahi. Hem de nasıl?
Kolay gelsin. Ha? Oyun buldun sen kendine.
Hı.
Anne bunları at. Acı bu acı mı?
Anne bunları at.
Ben kıyamam bir insan sofraya oturmadı mı o sofra sofra olmuyor.
Afiyet olsun oğlum.
Hep beraber.
Hmm.
Tereyağı ezin üstüne tereyağı.
Tamam anne.
Evet, yağmur da başladı.
Baba sen daha çok mu istiyorsun?
Yağmurun altında mis gibi yemek.
<laughs> Bülent. O da Bülent tuzlaması olsun.
Izgaranın özelliği bu.
Oo, duyuyor musun ses?
Çok ızgara var.
Kameraya yansımıyor ama ses
Izgara İstanbul.
Izgara var, ızgara.
geliyor galiba.
Heh, duydum.
Böyle.
Baba. Ben bunu ellersen emin kesin.
Çok güzel.
Buradan çektim.
Hı?
Bunu.
Keyifler alası.
Elyas'a elbise mi vereceksin sen? Ne vereceksin?
Evet.
Ne veriyorsun Elyas'a elbise?
Bol patlıcan mı zaten?
Ya annem afiyet olsun.
Bülent oğlum.
Ah.
İnan bak.
Bir şey söylesem inanır mısın?
Ah.
Ben sana 2-3 tane yapacaktım.
Ah.
Jale dedi yemez sonra anne.
Ah.